Kur'an merkezlidir ama sünnetsiz olmaz. Kur'an merkezlidir, evet. Ama sünnetsiz olmaz. Çünkü Kur'an bir detay kitabı değil, bir rehber sistemidir. Bu rehberin hayatta nasıl uygulanacağını ise Allah'ın görevlendirdiği Resul öğretir. Kur'an hükmü koyar, sınırı çizer, ölçüyü belirler. Resul ise o hükmün toplumda nasıl yaşanacağını gösterir. Bu Kur'an'ın eksikliği değil, vahyin metodudur. Nahl suresi kırk dördüncü ayet açıkça söyler. Sana indirileni insanlara beyan edesin diye indirdik. Beyan tebliğ etmek değildir. Arapçada bir şeyi açık, anlaşılır, ayrıştırılmış şekilde ortaya koymak demektir. Yani Resul ayetlerin gel gitini değil, uygulanabilir halini ortaya koyar. Bu yeni hüküm değildir. Vahyin açıklığını hayata geçirmektir. Salat namazdır. Bu konu tamamen kapanmıştır. Kur'ancılar salat namaz değildir diyor. Peki Kur'an ne diyor? Salat için abdest alın. Destek için abdest alınmaz. İbadet için alınır. Güneşin doğmasından batmasına kadar salatı kıl. Destek belirli vakitlerde olmaz. İbadetin vakti olur. Rükû edin, secde edin, salatı ikame edin. Rükû secde destek olmaz. Aynı ayette ikame etmek, yani eylem geçiyor. Kıbleye yönelin. Destek yön belirlemez. İbadet belirler. Yolculukta salatı kısaltmanızda sakınca yoktur. Kısalan şey destek değil, rekattır. Savaşta iki rekat kılınır. Bunu sahabe yaşadı. Kur'ancılar reddediyor. Sonuç, salatı namaz olmaktan çıkarmak için önce rükûyu sembolleştirmen, secdeyi duygusallaştırman, abdesti anlamsızlaştırman, kıbleyi gereksizleştirmen, vakitleri yok etmen gerekir. Bu da Kur'an'ın yarısını çöpe atmaktır. Kur'ancılık burada biter. Sınıfta kalır. iki. Sünnet Arap kültürüdür bahanesi de tamamen çürümüştür. Kur'an tüm peygamberlerin aynı dine davet ettiğini söyler. Bu dine Haniflik denir. Hanifliğin pratikleri namaz, oruç, kurban, kıble, tesettür, helaller, haramlar, bunların hiçbiri Arap kültürü değil. Risalet zincirinin ortak mirasıdır. Kur'an şöyle der: İbrahim'in milletine uyun. Bu Arap kültürü mü? Hayır. Bu tevhidin kadim çizgisidir. Muhammed Resul de bu çizginin son halkasıdır. Onun sünneti kültür değil, vahyin yaşanmış halidir. Kur'an kendini açıklar deyip Resulü devre dışı bırakmak da kapalıdır. Kur'an kendini elbette açıklar. Ama bunu nasıl yapar? Ayetleri birbirine atıfla, bağlamı koruyarak, ilki ortaya koyarak, sınır çizerek. Bu yöntemi ilk öğreten Resul'dür. Resul'ün prensibi nettir. Kur'an, Kur'an'la açıklanır. Kur'ancılar ise bu yöntemi reddeder, sonra bağlamı koparır. Sonuç, aynı ayetten elli farklı din çıkıyor. Sünnet yoksa hadis de yok, kaçışı da kapanmıştır. Hadis tarihsel aktarım, sünnet Resul'ün öğrettiği uygulama. Hadisi reddetsen bile şunları yok edemezsin. Kıble, abdest, rekatlar, Bayram namazı, cuma vakti, kurban pratiği, bunlar sahabe uygulamasıyla bütün ümmete aktarılmıştır. Bu kültür değil, vahyin pratiğidir. Resulü devreden çıkaran, Kur'an'ın metodunu da yok eder. Allah'ın sistemi, kitap, Resul, toplum, Kur'ancının sistemi. Kitap benim yorumum. Bir metni elli kişi okursa elli farklı din çıkar. Bugün olan tam da budur. Beş vakit diyen, üç vakit diyen, sıfır vakit diyen, salat dua diyen, salat destek diyen, hepsi aynı ortamda dolaşıyor. Çünkü uygulama yok. Uygulama yoksa sınır yok. Sınır yoksa din darmadağın olur. Son söz. Kur'an merkezlidir ama sünnetsiz olmaz. Çünkü sünnet Kur'an'ın alternatifi değil, Risaletin uygulanmış halinin yeni nesillere aktarılmasıdır. Resul, namazı, zekatı, orucu, abdesti, haccı Kur'an'ın gösterdiği çerçevede öğretmiştir. Burada ne rivayetçilere ekmek vardır, ne de sünnet inkarcılarına. Resulsüz Kur'an metne döner. Metne dönen kitap, tahrife, koparmaya, anlam saldırısına açık hale gelir. Metin tek başına din değildir. Din vahyin uygulanmış halidir.